Simülasyon oyunları dünyası SimulaWorld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Auto Sale Life demosundayız yine. Oyunda yeni görevler vardı, amaçlarımız vardı. Şimdi o amaçları yapma doğrultusunda ilerleyeceğim. Bugün akşam sekizden sonra mesela bir yarışa katılmamı istiyor. Onun öncesinde bir amacımız daha var. Z T E X beş yüz modelini almamız lazımmış. O da B M W oluyor arkadaşlar. Şimdi araçların düşüşünü gördünüz zaten. Kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz deyip oyunumuza başlayalım. Videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum arkadaşlar. Sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsedeceğim. Oyunlar için çipler, e-pinler, itemler, sosyal medya için geliştiriciler, Discord için de nitrolar alabildiğiniz bir internet sitesi hesap nokta com nokta tr. Kendiniz de ilan pazarında ücretsiz bir şekilde ilan verebiliyorsunuz. Aynı zamanda burada çekilişler kısmında çekilişler oluyor. Ödülleri de görebilirsiniz. Bunlara da ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. P U B G, P U B G Mobile, Valorant, Roblox gibi popüler oyunlar için çipler, e-pinler, itemler satın alabiliyorsunuz. Sosyal medyada bütün sosyal medya mecralarını destekliyor. YouTube'a girdiğimiz zaman buradan bir aylık YouTube Premium alabiliyorsunuz. beş yüz canlı yayın izleyicisi, bin abone alabiliyorsunuz. Burada fiyatlarını da görüp karşılaştırıp kendiniz seçebiliyorsunuz. Discord sekmesine gelirsek burada Discord için Nitro alabiliyorsunuz veya yedi yirmi dört aktif üye bile satın alabiliyorsunuz. Bunları nasıl yapacaksanız tabii ki bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye yüklerken de bütün popüler transfer seçeneklerini kullanabiliyorsunuz. Sizler de aşağıya bıraktığım linkten hemen hesap nokta com nokta tr'ye üye olup güvenli ve hesaplı alışverişin keyfini sürebilirsiniz. Şimdi videoya geri dönelim. Z T dediği, aa bugün yok mu ya? İnanamıyorum. Gerçekten bugün yok. <laughs> Olacak iş değil ya. Hiçbir tane B M W yok. B M W olması gerekiyordu maalesef ama yarına kaldı o zaman işimiz.
Hello, welcome.
Bugün hızlıca başka şeyler yapalım. Mesela bir tane böyle bir araç alıp modifiye edebiliriz. Sonra modifiye edip satabiliriz. on üç bin diyordu.
Hello, welcome.
Bunlara on üç bin diyor. Aslında güzel fiyat. on üç bini alıp biraz modifiye edebiliriz.
Hello, welcome.
Bunlar otuz yedi binmiş.
Hello, welcome.
Bu da otuz yedi binmiş. Bunları alamayız. Bunu alabiliyoruz bildiğim kadarıyla.
Hello, welcome.
Bunlar evet, bunlar hep otuz yedi bin demek ki.
Hello, welcome.
Aha on bir bin sekiz yüz diyor. Uf, üç yüz doksan bin kilometredeymiş. Ama en azından ucuz. Yani ne kadar ucuz olursa o kadar iyi.
Hello, welcome.
Bu kırk sekiz bin istiyor. Abla ne yaptın ya? Tamam. Bence şu on bir bin sekiz yüzlük olanı alalım.
Hello, welcome.
Pazarlık yapamıyorum hala. Uzmanlık da yok. Ya bunlar hala açılmadı. Uzmanlık seviyemiz dörtmüş. Bunu arttırmam lazım galiba. Neyse biz pazarlık falan sevmiyoruz.
Hmm.
Biz alalım.
All right.
Ver abi. Sar hemen bana oradan. Muscle yazıyor arabada. Bununla yarışa katılabilir miyiz acaba hakikaten ya? Şu daha mı güzel gözüküyormuş? Neyse. Şuradan hemen bir gidelim. Aracımızı hem tamir ettireceğiz hem de aynı zamanda modifiye etmeye çalışalım bakalım. Fena gitmiyor.
Aha geçtik. <laughs> Fazla da hızlı gitmişiz. Şuraya girmemiz lazım. Oo. Biraz zor durdurdum valla. Dayıcım önce sen bunu bir hasarına bak bakalım. Ne hasarı varmış? Uf, üç bin beş yüz mü? Abi ne yaptın ya? Boyalı, hasarlı. Neyse ödeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir de modifiye. Hemen şöyle yan tarafa geçiyoruz. Hasan Usta, Hüseyin Usta. <laughs> Motoru kapattık ve Hüseyin Usta'nın yanına geldik. Ustam, nedir bizim günahımız? Bir bak bakalım. Burada boya yapabiliyoruz. Ben kırmızı mı yapsak ya? Vallahi kırmızı olabilir. Bakayım başka ne renk olabiliyor? Şöyle gezelim birazcık. Sarı da olabilir aslında bak. Şöyle turuncumsu bir sarı da yakışabilir. Tamam. beş yüz istiyormuş boyaya. Neyse aldık. Motor upgrade'i yapabiliyor muyuz? Kit bir, kit iki, kit üç diyor. Kit ikiyi zaten alamıyorum. Bunu alabiliyor muyuz gerçekten ya? Fren gücü diyor. Ha bak bunlar aşağıdaymış. Bunları görmedim. Mesela bir tane bundan aldık. Aha vallahi alabiliyorum. Bir tane de bundan aldık diyelim. Oğlum bütün para gitti var ya. Alamayacağız galiba şeyi. <laughs> Ha plaka. Ben yine sığıyorsa evet böyle yapmak istiyorum plakamı. Bunlar ne? Nitro. Nitro. Ha, varsa doldurabiliyorsun da. Tüp gibi. <laughs> Spoiler koyabiliyormuşuz. Şimdi buna bastığım anda koymayacak herhalde değil mi? Ha. iki binmiş spoiler'da. Oo, bir de boyaması var bunun. Hood diyor. Oo, bunun üstüne de şey koyabiliyoruz. Motoru dışarı çıkartıyoruz. Bunlar şeyler. Buna da gerek yok. Yok. Artık o kadar da para harcamayalım. Bence bu kadar yeter. Eyvallah ustam. Arabanın sesi değişir mi diye düşündüm ama değişmiyor. Ha. Egzoz değişti mi ya biraz? Bana mı öyle geliyor? Şimdi çok para bayıldık ya. <laughs> Gidişi nasıl? Sanki daha iyi gidiyor gibi valla. Daha iyi duruyor mu? Evet daha iyi duruyor. Şuradan bir yakıt alalım aracımıza. Akşam sekizde yarış vardı. Saatin kaç olduğunu göremiyor muyuz ya? Arabayı kullanırken göremiyoruz galiba. Şurada duracağız.
E. Heh. Doldur. Evet abi. Doldur. Ne yapıyorum? Seçecek miyim? Heh, dolduruyor. Evet, yüzde yüz oldu. Şimdi bir de yıkatsak, yıkatsak iyi olacak. Aracımız temiz gibi duruyor ama yine de yarışa katılacağız o kadar ya. Motoru kapatalım. Hadi. Bir yıkatalım bakalım. Oo, foşur foşur. <laughs> Güzel yıkadı valla. Oğlum yakıt gitti bile. yüzde ikisi nereye gitti bu yakıt? Aracı yıkatırken yakıt mı gidermiş ya? Işıkları var mı? Aa, ışıklar da yanıyor. Işıklar ama gözükmüyor. Yani yanıyor da biz göremiyoruz. Ha, şuradan gözüküyormuş. Şimdi ben bu aracı satmamalıyım o zaman. Yarışacağımız yer şurada. Dur dur, satmıyorum lan arabayı. Hemen bilgisayara gidin diyor. Şurada bir şey var ama. Nerede? Bir işaret var ama işareti kovalıyormuşum gibi hissediyorum şu anda. Sanki o da bir arabaymış gibi. Yok, daha ileride galiba. Aha, aha geçtik. Geçtik vallahi. Dur dayı. Çarpma sakın arabama vallahi. Ağzını burnunu kırarım. Şu ara sokağa gelmemiz lazım. Saat sekiz oldu mu ki? Bir dakika, bir arabadan inelim. Saati görelim. Oo, daha varmış. Şimdi gitsek ne olur? Burası neymiş ya böyle? Kulüp var burada. Krep kulüp mü? <laughs> Krep kulüp. Yengeç kulübü. Yarışa katılmak için Zodiac M L araca ihtiyacımız varmış. Ulan bizdeki ne? Yanlış arabayı mı aldık yoksa? Bin bakayım. Bu arabanın ne olduğunu nereden göreceğim? Göremiyorum. Bizim araba neydi? Hayda. Zodiac olabilir bu. Yazıyor mu bir yerinde? Muscle diyor. Zodiac olabilir. Daha önce ben bundan aldım. Ama hiç markasına bakmamışım demek ki ya. Tüh.
Bir şansımı deneyeyim mi? Yarış sekizde olacak diyordu ama. Ne diyor? Heh. yirmi iki mi? Oo, ondaymış yarış. onla bir arasında diyor. Demek araba doğru. O zaman arabayla ilgili sıkıntımız yok. Da yakıtı bitti oğlum bunun. Haritada bir işaret daha var. Burada gözükmüyor tabii. Ha şu. Yok, bu otopazarı. Bu ne? Bu benim evim. Galeri diyor. Sonra burada tamir var. Biz burada mıyız şu anda? Şurada yarış. Yok, yarış değil bu. Araba pazarı diyor. O driver var. Şu yaptığımız görev de o. Araç durduğu yerde bence yakıtı yiyor. İçiyor. <laughs> Şöyle biz şuraya bir çıkalım. Burada dursun. Motoru kapat. Saate bakayım. Ya saat de geçmek bilmiyor. Yarışırken kaza falan yaparsak bu arabayı satamayız da sonra. Şurada da bir işaret var ama o işaret ne işareti? Çok mu ileride o? Evet, ben gittikçe o da gidiyor. Ha şu köşede. Zaten zamanımız var. Gideyim bir bakayım neymiş o ya. Kundaklama yapacaktık. Ha, onun işareti o. Onun da bir görevi var tabii. Bizim şeyimiz bu. Belalımız. <laughs> Bizi ispiyonlayan adam bu. O bir ceza alacak. Dur dur. O ne, ne olacağını bilmiyor da. Mahvedeceğiz onu. Hadi saat kaç oldu ya? Oho. Biraz da şu tarafı gezelim bakalım. Burada sahil falan var. Deniz var. Adalar görüyor. Dağlar görüyor daha doğrusu. Ada da değil. Bayağı uçsuz bucaksız bir şey var burada. Evet. Zaman gelmek üzere. Hava karardı. Şimdi artık yarış zamanı. Aracımıza binelim. Ben zaten şöyle dönene kadar herhalde saat dolmuş olacak. Çünkü normale göre hızlı gidiyor zaman. Ve aha. Ne oldu? Evet. Yarış başlayacak. Ne oldu? Korktunuz mu? Hadi gelin. O ne lan? Oo. Takma ada ihtiyacımız varmış. Oyunun sesi biraz fazla geliyor gibi geldi, kıstım. Hadi bakalım. Bir tur. Ödül üç bin beş yüzmüş. Hadi başlayalım. Yarış başlıyor. Bakalım ne yapacağız. Of, müzik çok aşırı yüksek geldi ya. Oo, bayağı pist yapmışlar. Vay. Hadi bakalım. O elemanın araç güzelmiş. Oğlum bu herif bizi yener tabii.
Artistlik yapıyor bak, sağ sol yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bizim araç daha hızlı gitmiyor ki. Gece yarışları. Güzel oldu yalnız. Aha yavaşladı baya. Ben şöyle içten de aldım mı tokatlarım onu. Aha içi ona verdik. Sona ermek. Aha burada bitiyor mu? Oo, işte böyle tokatlanır insan. İşte böyle tokatlanır. Hadi dostum. <laughs> Aldık üç bin beş yüzümüzü. Hop. Güzel. İyi para. Vallahi. Ne oldu? Eh, üç bin beş yüzü verdi. Süper. Hadi hadi. Vay aslanım be. Arabama bak be. Şimdi gidelim bir uyuyalım. Güzel bir uyku çekelim. Araba pis diyor. Pis olur tabii. Yarıştık. Güzel bir uyku çekelim sonra. Dur şuradan gidebiliyor muyuz ya? Evim nerede kaldı ki benim? Allah. O neydi ya? Gözü karardı sanki adamın. Otel varmış burada. Heh. Geldik. Hop. Aslanım dikkat et. Evet. Aracımızı bırakalım. Gidelim hemen bir uyuyalım. Adamın çok uykusu geldi. Bir sekiz saat uyuyalım. Anca kendine gelecek gibi geliyor bana. Saat kaç oldu? Evet sekiz. İyi, arabayı çalmıyorlar burada. Buradan binemiyor muyuz arabaya? Vay arkadaş ya. Araba pis diyor. Bir arabayı yıkatıp satalım. Sonra B M W almamız lazım. B M W almamız lazım ama maalesef geçen sefer B M W yoktu. Yıkat bakalım. Eğer bulabilirsek şimdi bu aracı satıp bayağı bir kar edebiliriz bu arada. Zaten üç bin beş yüzde şey yaptık. Havadan para kazandık. Onunla beraber bu aracı kaça satabiliriz acaba? yirmiye falan, yirmiden fazlaya satmamız lazım. Vay aslanım be. Araç havada kaldı yalnız. <laughs> Bug'a girdi. Oo, lastik de böyle kaldı. Güzel oldu.
Severim böyle fotoğraflarda falan lastiği muhakkak döndürmek lazım. Şimdi satılabilir araçlar. Zodiac Emel. Şimdi buna şampiyon diyeyim. Şampiyon bu ya. Şampiyonu satıyoruz. yirmi beş bin desek yirmi beş bin bile az. otuz bin bile az. Yok artık. otuz beş bin, kırk bin, kırk bin abarttın diyor. otuz yedi bin beş yüz otuz yedi binde karar kılıyorum. Fiyatı onayla dedim. Ya çok iyi fiyat. Ben ne yirmi beş bin eder mi yirmi bin eder mi diyordum. otuz yedi bin bayağı iyi fiyat. Şimdi otuz altı falan gelirse okuturuz direkt. Zaten şey yapabiliyorum. Bu satın almaya gelenlerle pazarlık yapabiliyorum. Ama arabayı alırken sat-, pazarlık yapamıyorum. Ona, ona daha gücüm yetmiyor. Bakayım şey gelmiş mi? üç tane skill point gelmiş. Ya şuna vereyim bakayım. Aa bu muydu yoksa ya o? Hadi bir tane de buna vereyim. Bakalım. Gel abi gel gel gel. Araba var araba var. Kimse gelmiyor. Çaylakmışız şu anda bu arada. İş yıldızımız iyi gözüküyor ama kendimiz çaylak gözüküyoruz hala. Hadi biri gelsin de alsın şu arabayı. Aha. Karnımız aç. Bu arada yemekle ilgili şöyle bir şey çözdüm. Bilmiyorum daha önce de var mıydı ama biftek yüz yirmi beş sent yani para olmasına rağmen otuz beş veriyor. Bakın balıktan hem daha ucuz hem de daha fazla tokluk veriyor. O yüzden artık sırf biftek yiyorum. Öyle bir zenginlik işte ya. <laughs> Aha bu arabayı almaya geliyor, ben anladım. Yürüyüşünden belli bak, kambur. Şunu yiyeyim de. Hatta bunu da yiyeyim. Tamam. Neredesin abi? Gel gel gel. Oğlum arabayı şuraya falan koyayım ya. Boşu boşuna yürütüyoruz insanları. Bak sana çok yakıştı. Deri ceketinle de uyumlu. Hemen al git. Kaç veriyorsun? otuz dört mü? Öldürdün. otuz altı buçuk diyeceğim sana. otuz altı buçuğa.
Okay, deal.
Süper.
Okay, deal.
Nice. Hemen taksimize binelim. Araba pazarına gidelim ve bakayım B M W, B M W var mı? Eğer varsa bir tane alalım. O görevi de halletmiş olalım. Yine mi yok? Ha varmış. Bir an üzüldüm ya. Şu işte. Ee, bir modeli bu. M bir, M bir modeli galiba. Bir kup mu? Kup modeli.
Hello, welcome.
yirmi yedi bin istiyor abla. Satın al diyor. Yeterli beceri puanı yok diyor. Hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece satın alabiliyoruz. yüz yetmiş üç bindeymiş. Başka var mı? Başka yok. E, yapacak bir şey yok. O zaman bunu alacağız.
Hello, welcome.
Hadi aldık.
Okay, deal.
Ver abla elini. <laughs> İşte bu. otuz beş bin paraya ulaşın diyor. Oğlum az önce ulaştım ya. Ya sinir ediyorsunuz adamı. Satış profesyoneli. Şunu biraz arttırayım bakayım ya. Belki de odur. Buradan tabii başka araçlar da alabilirim şu anda on altı binim olduğu için. Ama ben görev yapma nedeniyle bu aracı aldım. Al diyor bak. O yüzden aldım. Sesi nasıl? Güzelmiş. Aa, diğer araca biz turbo murbo taktırdık. O yüzden o kadar pahalıya gitti. Ne? Sesi duydunuz mu?
Bunda da aha, ıslık var. <laughs> Bu yazılım mı var? Bir şey var bu arabada sanki. Blow off. Blow off deniyordu galiba ona. Islık. Vay, kapanırken de sesi bir değişik. Abi jip. Oo, çok para istedim ya. Neyse vereceğiz. Mo- motorunda sıkıntı varmış. Abla bizi kazıkladın valla. Vallahi kazıkladın. Hemen satabilir miyim diye biraz acele ediyorum. Araca kirli demiyor. O yüzden yıkatmaya falan gerek kalmadan şöyle anında satmaya çalışacağım arkadaşlar. Eğer otuz satışta yapabilirsek zaten otuz beş bini geçeceğiz o zaman. O zaman da videomuzu bitiririz. Bir görevi daha halletmiş olarak. Böyle buraya koyacağım ki şey olsun. Hayır dur. İn, inme inme. Heh, tamam. <laughs> Adam bir indi bir bindi bir indi bir bindi böyle saçmaladı. Satılabilir araçlar. Araç fiyatı otuz altı bin diyor. Bir açıklama girin. Satışa çıkar. Ee, tertemiz. İçinde sigara içilmemiş diyeyim. Sigara içilmemiş. <laughs> Bu da çok önemli bir şey olarak hep sunulur ya böyle. otuz beş bin desek az geliyor gördüğünüz gibi. otuz altı bin, otuz yedi bin, otuz sekiz bin. Oo, kırk bin yapacağım. O da olmadı. kırk beş yapalım. Ne diyorsun? elli. Abi dur, beş yüz elli bin yaptık ya. altmış. Oo, çok iyiymiş. yirmi yedi bin almadık mı biz bunu? yirmi yedi bin aldığımız arabayı <laughs> tamir edip altmış bine satıyoruz. Tamire de altı yedi bin verdik galiba. Oğlum biz bayağı kazıklıyoruz lan insanları. E, yarışa katıldım ya zaten. Daha ne yarışı istiyorsun? Puanımız da yok. Bakayım gelen var mı? Gelen de yok. Yani bugün bitmeden acaba şu arabayı satabilir miyiz? Satarsak zaten otuz beş bini rahat rahat geçiyoruz. Çok daha iyi arabalar alıp artık demonun sonuna mı geliyoruz bilmiyorum. Veya şu şeyi falan da almamız lazım daha. Araba yıkamayı, işte şeyi, otoparkı. Onları herhalde bir sonraki bölüme kadar ben hallederim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir para kazanacağız gibi gözüküyor bir sonraki bölüme kadar. Kimse de gelmiyor arabayı almak için. altmış bin biraz pahalı söyledik galiba. Daha doğrusu bu bölge için pahalı olabilir. Uzaktan biri gelecek o zaman almaya. Heh, geliyor. Uzaktan derken bayağı uzaktan geliyor hakikaten. Abi şöyle şu sokağın başından başlatsana, adam şuradan geliversin yani. Bir de hep bir kişi geliyor. Mesela birkaç kişi gelse böyle tekliflerini alsak falan daha güzel olur bence. Ha, burada kaç paraya sattığımızı da yazıyormuş. İçinden geçme dayı, içinden geçme ya. elli sekiz bin veriyor. Şöyle yapalım o zaman. elli dokuz buçuğa anlaşalım.
Yes. Good deal.
<laughs>
Okay, deal.
Ve altmış sekiz otopark işini satın alın diyor. Evet. Artık bundan sonraki aşamamız daha işleri büyütmek olacak arkadaşlar. Şöyle kaydedebiliyor muyduk? Heh, bir kaydedeyim. Yarıştan, yarıştan sonra işlerimiz açıldı valla. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.